Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir salata tarifim var. Kabak salatası yapacağız sizlerle birlikte. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Bir adet kabağı suyun altında yıkayalım. Her iki ucundan da başlarını keselim. Minik minik parçalara ayıralım kabağı. İlk önce uzunlamasına dörde bölelim. Pişireceğimiz tavanın içerisine minik minik keselim. Veya hanımlar kabak dolması yaptığınız zaman oyduğumuz kabak içlerine atmıyoruz. Onları da ufak ufak doğrayarak değerlendiriyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koyalım üstüne ve ocağın üzerine alalım. Şöyle sekiz dakika, en fazla on dakika arkadaşlar. Yumuşayıncaya kadar ocağın üzerinde tutuyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, yumuşadığını görüyoruz. Hemen salata tabağımıza transfer edelim. Bir kasenin içerisinde iki yemek kaşığı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı dolusu mayonez ve iki diş de ezilmiş sarımsağa ihtiyacımız var. Bunları birleştirelim ve daha sonra salata tabağındaki kabağımızın üzerine dökelim. Bunları orada harmanlayalım. Üzerine de elimizin altında var ise iri kıyım cevizle de süsleyelim. Harika bir salata çıktı ortaya. Deneyecek olan arkadaşlarımdan yorum bekliyorum. Kalp koymayı unutmayalım ve abone olmayı da ihmal etmeyelim. Abone olduktan sonra zilin sesini de açın ki her verdiğim tariften anında haberdar olun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.